Şu anda Altınoluk'tayız. Biliyorsunuz yatay mimari ile ilgili hassasiyetimizi belirtmiştik. Yaptığımız çalışmalardan bir tanesi imar mevzuatında e, imar değişikliği yaparak on beş katlı binaların on kata düşürülmesiyle ilgili e, yasal çalışmayı tamamladık. Artık Melikgazi'de uygun olan e, ortamlarda tamamen on katlıyı geçmeyecek şekilde yapılaşma olacak. Ama burası tamamen yatay mimari, yüz yirmi tane bahçeli evin yapılacağı belediyemize ait arsayı e, ihaleyle firmalara vermiş olduk. Müteahhitlerimiz şu anda çizgileri çizildi gördüğünüz gibi. Artık burada yatay mimaride çalışma başlayacak. E, belediye olarak ilk örnek güzel bir projemiz site mantığında olacak. İnşallah hayırlı olsun diyorum. Cenab-ı Allah burada ev alacaklara e, sağlık, sıhhat, huzur içerisinde oturmayı nasip etsin. Belediye olarak çok farklı alanlarda e, yatay mimaride imar e, çalışmaları yapıyoruz. İnşallah bundan sonra hem kentsel dönüşüm kapsamında hem yeni alanlarla birlikte bu tür yatay mimari ilçemizde uygulayacağız. Burada müteahhit arkadaşlarımıza da ben başarılar diliyorum. İnşallah e, bu gördüğünüz ham toprakta yaklaşık iki sene içerisinde çok nitelikli bir sitenin açılışını hep birlikte yapacağız.